Evet, stüdyomuzda bu saat diliminde Sivas Belediye Başkanı Doktor Adem Uzun var. Kendisiyle bu yıl başlayan projelerini konuşacağız. Ee, Sayın Başkan hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk Serap Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun geldiğiniz için. Ee, Kızılırmak projesini konuşacağız değil mi sizinle? Bu yıl sizin özellikle üzerinde durduğunuz e, kapsamlı geniş bir proje.
Evet.
Ee, başka konular da var elbette. Her gün gündemimizde olan kuraklık, susuzluk, bunun Kızılırmak'a etkisi, Sivas'a etkisi. Ama önce isterseniz Kızılırmak projesiyle başlayalım.
Kızılırmak projesi aslında Serap Hanım, baktığımız zaman sadece bizim kendi dönemimizin değil.
Hı hı.
kırk yıldır Sivas'ta konuşulan bir projeydi ve birçok belediye başkanının da aslında seçim dönemlerinde ortaya koyduğu bir projeydi. Biz tabii gelir gelmez Kızılırmak projesine eğildik.
Hı. Evet.
Çünkü şehirde şöyle bir düşünce vardı. Kızılırmak akıyor, Sivaslılar bakıyor. Dolayısıyla dedik ki şehrin içerisinden akan, şehrin tarihinde, kültüründe, edebiyatında, hatta şehirdeki insanların karakteristik yapısına kadar etkili olan bir ırmağı niçin şehrin turizmine kazandırmayalım?
Evet. Hı hı.
Şehrin gelişimine niçin kazandırmayalım? Ve ilk başta gelir gelmez hemen Kızılırmak projesine start verdik. İlk olarak ne yaptık? İlk olarak bununla ilgili uzman bir ekiple görüştük. Görüşmelerimiz sonrasında önce ön konsept projesini hazırlattık. Ön konsept projesinden sonra Sivas'taki S T K'lar, basın, akademisyenler, konuyla ilgili olan herkesin katıldığı bir toplantı yaptık.
Hı hı.
Ve toplantı sonrasında biz ön konsept projesine ilave yapılıp yapılmayacağını sorduk.
Hı hı.
Çok güzel öneriler geldi. Biz de bu önerileri aldık, proje ekibiyle birlikte masaya yatırdık ve Kızılırmak projesini şekillendirdik.
Evet. Hı hı.
Proje kapsamında biz nereyi belirledik? Üniversite ile şehir arasında aslında yoğunluğun olduğu bir bölge belirledik.
Hı hı. Evet.
altı yüz seksen dört bin metrekarelik bir alan. Biz bu alanı dört etaba böldük. İlk etap işte Fadlum'la Eğriköprü arası. Daha sonra ikinci etap Eğriköprü ile Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı arası.
Hı hı.
Üçüncü etap Kayseri Karayolu Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı arası. Dördüncü etap da şehrin içerisinden gelen Mısmılırmak var. Mısmılırmak'la Kızılırmak projesinin alanını birleştirdiğimiz alan olarak dört etaba böldük.
Ne yapacaksınız burada? Yani nasıl, ne hedefliyorsunuz? Yerleşim alanı mı, parkı mı, spor alanı mı? Ne var bunun içinde?
Biz aslında burada Sivas'a bir yaşam alanı ve bir turizm alanı oluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Ve projenin içeriğini oluştururken de Sivas'a değer katacak, Sivas'ı turizm anlamında iyi bir noktaya götürecek. Aynı zamanda yediden yetmişe herkesin buluşacağı ve kendinden e, bir şeylerin bulacağı bir alan tasarladık.
Yani etkinlik alanları, spor yapacaklar, aktivitelere katılacaklar, mesela belki sanat merkezleri olacak gibi mi?
Kesinlikle.
Öyle bir alan mı?
İçerisinde neler koyduk proje içerisinde?
Evet.
Eğitimden teknoloji alanlarına, spordan müze alanlarına, E, içerisinde eğlence alanlarına kadar birçok alanın yer aldığı bir yapı oluşturduk.
Hı hı.
Ve biz bu alan içerisinde nelere yer verdik? Biraz ayrıntıya girmek gerekirse eğer.
Tabii.
Yürüyüş yollarına yer verdik. Bisiklet ve koşu yollarına yer verdik. Çekim platolarına yer verdik. Çünkü insanlar biliyorsunuz özellikle çekim yapabilecek alanlar istiyorlar. Daha sonra e, alan içerisinde tarihi bir köprü var. Eğri Köprü, İpek Yolu üzerinde. Hı hı. Bu köprü şu an itibariyle Sivas'ın turizminde çok fazla değer olan bir yer değil. Hı hı. Burayı projeyle özellikle entegre ettik. Hı hı. Bir Eğri Köprü meydanı oluşturduk. Bu meydanın bir kısmında da Meşhurlar Parkı oluşturduk. Hı hı. Çok sayıda yeme içme mekanları e, proje içerisinde yer verdik. Bunların dışında işte müzelere yer verdik. Mesela bunlardan birisi Klasik Otomobil Müzesi. Hı hı. İşte bunların yanında e, Kızılırmak'ın hemen yan tarafında otuz bin metrekarelik bir alanda bir gölet koyduk. Bu göletin tam ortasına bir tane ada koyduk. Adanın bir tarafına deniz feneri koyduk, bir tarafına ada kafe koyduk. Hı hı. Ticari alanlar oluşturduk proje alanı içerisinde. Yine özellikle açık pazar alanları koyduk. Bunların yanında e, konser alanı koyduk. Çünkü Sivas'ta şöyle bir eleştiri var. Genelde konserler tarihi meydanda yapılıyor. İnsanlar diyorlar ki artık biz meydanın kapatılmasını, işte İstasyon Caddesi var, kapatılmasını istemiyoruz.
Bütün yaşamı durduruyor.
Hı hı. Çünkü trafik duruyor. Hı hı. Biz ne yaptık? yirmi beş otuz bin kişinin yer alacağı bir konser alanı koyduk. Onun yanına bir amfiteyatro alanına yer verdik.
Evet.
Daha sonra Sivas'ta endemik bitki türlerinin yer alacağı bir bahçeye yer verdik. Ve tabii şehir için en önemli sembol bir yapının da burada olmasını özellikle istedik.
Hı hı.
Sivas bir Selçuklu şehri, bir cumhuriyet şehri Sivas.
Evet. Hı hı.
Modern Selçuklu Kulesi tasarlattık buraya. Ve bu kuleyle birlikte nikah salonlarını kulenin içerisine koyduk. Seyir terasları, kafeler, restoranlar, içerisinde yine bir tane kütüphanenin olacağı bir alan ve şehirde sembol bir yapı yanında aslında projeye mıknatıs gibi çekilecek bir kule tasarladık.
Hı hı. Sizi dinlerken şunu düşündüm, bazen biz burada yayınlarımızda da bunu ya da ben vurguluyorum. Böyle projeler şehrin kimliğini, görüntüsünü gerçekten çok etkiliyor ve değiştiriyor.
Evet.
İyi ele alınırsa çok olumlu anlamda, kötü ele alınırsa da ne yazık ki yıllarca kalan bir estetik olarak da ne yazık ki kötü bir görüntüye ulaşıyor.
Evet.
Siz az önce S T K'lar dediniz. Yani bunun ilgili o zaman farklı görüşleri aldınız işte mimarlar, belediye dışından da, doğru mu anlıyorum?
Hatta şöyle söyleyeyim.
Çünkü yani bir dönem mesela, çok affedersiniz sizin şahsınızda değil ama e, o belediye başkanının belki kişisel zevkiyle bir şey yapılıyor bir nevi ya da küçük bir ekibin, ama yıllarca kalıyor çok önemli bir şehirde.
Biz bu projeyi istişareyle yaptık.
Hı hı.
Aslında bu proje Sivas'ın kendi projesi, Sivas halkının projesi. Ortak akılla çıkmış olan bir proje. Hatta Google Form oluşturduk.
Hı.
Google Form'dan öneriler aldık.
Aldınız.
Projeyi paylaştıktan sonra.
Hı hı.
Bütün bunları proje ekibiyle değerlendirdik ve daha sonraki süreçte de alanı bir bütün haline getirdik.
Hı hı.
Şimdi kule diyoruz. Ya kule baktığımız zaman yüz sekiz metre yüksekliğinde olacak. yüz sekizinci katında işte seyir terasları, kafeler olacak. elli sekizinci katında seyir terası olacak. Aslında biz orayı bir çekim noktası gibi planladık.
Evet.
Şimdi bir de şöyle yapıyoruz. Projeyle birlikte biz uzman bir ekiple çalışıyoruz. Mesela kuleyi yapacağımız yer Kızılırmak'ın kenarı. Zeminle ilgili belki sıkıntı yaşayacağız. Çünkü hemen yanında Kızılırmak var. Bununla ilgili de proje ekibindeki arkadaşlarımız halen çalışmaya devam ediyorlar. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın özellikle bu yüksek yapıları denetleyen, onay veren ekibinin görüşlerini alıyoruz.
Hı hı.
Onlardan projeyle ilgili zeminde nasıl bir uygulama yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili görüşler alıyoruz. Şu an onlar da yakında görüşlerini bize bildirecekler.
Evet.
Uygun görüş verildiği zaman biz kuleyi belirlediğimiz noktaya yapacağız.
Hı hı.
Belki de uygun bir görüş de çıkmayacak. Çünkü oradaki en kritik yapı kule olacak.
Evet.
Ve kule aslında şehrin de sembol bir yapısı olacak.
Hı hı.
Bunların yanında eğlence alanları koyduk çocuklar için, yetişkinler için macera vadileri oluşturduk. Luna Park alanı oluşturduk. Botanik bir bahçe oluşturduk.
Evet. Hı hı.
Bunların yanında spor alanları oluşturduk. Bocce'den tenise, tenisten işte atlı jimnastiğe, futbola, voleybola, işte basketbola kadar birçok aslında spor alanında yapılacak bir alan oluşturduk.
Hı hı.
Ve şehirdeki en büyük eksiklerden birisi de şuydu Serap Hanım. E, ticaret fuarı alanımız yoktu. Projenin içerisine bir de fuar alanı koyduk. İstedik ki burada hem kültürel etkinlikler yapılsın.
Hı hı.
Sivas'ın mesela geleneksel bir tarım fuarı vardır. Tarım fuarı gibi etkinlikler yapılsın.
Evet.
Biz aslında çevre illerdeki e, vatandaşlarımızla, e, o illerde yaşayan e, kardeşlerimizle şehre çekmek istiyoruz. Aslında
Ne zaman, e, vaktimiz azaldığı için söylüyorum, ne zamana kadar tamamlanmasını hedefliyorsunuz? Başladı mı e, sahada çalışmalarınız?
projeye başladık.
Evet.
Projenin biz bu sene altyapılarını bitiriyoruz.
Hı hı.
Şu an ekiplerimiz yoğun şekilde altyapı çalışması yapıyorlar. Yol çalışmalarını da Zara Caddesi var.
Hı hı.
E, iki bin yedi yüz kırk beş metre uzunluğunda Zara Caddesi hemen hemen bitirdik. Kangal ve Gürün caddeleri var. Bu caddeler de hep ilçe isimleri Sivas'ın.
Hı hı.
Ee, bunu da yıl sonuna kadar tamamlayacağız. Biz aslında yollarını ve altyapılarını yıl sonu itibariyle tamamlıyoruz. Projenin yaklaşık maliyeti dört milyar yüz altmış beş milyon.
Dolayısıyla Sivas'ın da belediyecilik tarihinde gelmiş geçmiş en büyük projesi.
En büyük bütçeli proje.
Ama bu projeyle Sivas yeni bir vizyona kavuşacak. Sivas'ın artık geliştiğini, ilerlediğini, büyüdüğünü herkese göstereceğiz. Bir turizm mekanı, bir eğlence ve insanların sosyal hayatlarını geçirebilecekleri bir alan oluşturacağız.
Evet.
Son olarak da şunu söyleyeyim. Yaşlılar için yaşam alanları, engelliler için engelsiz yaşam alanına kadar her şeyi projenin içerisine koyduk.
Hı hı. Peki şimdi sizinle Kızılırmak'ı konuşuyorken daha bir, birkaç ay önce Delice Irmağı, Kızılırmak'ı besleyen önemli kollardan kurudu diye haberini verdik. Ülkemizin her yerinde ne yazık ki yoğun bir kuraklık var, özellikle birkaç yıldır.
Evet.
Ee, buna ilişkin e, altyapı çalışmalarınız var mı e, ileride yaşanacak bu kuraklık sorununa ilişkin?
Şimdi Serap Hanım, şu an size şunu söyleyeyim.
Hızlıca bir yanıt isteyeceğim sizden.
Şu an Ankara'da, Bursa'da, Maraş'ta yaşanan sıkıntıları biz üç yıl önce yaşadık.
Hı hı.
Bizim şehrimizi besleyen dört Eylül Barajı kurudu. Baraj kuruduktan sonra başka bir barajdan elli iki kilometre ishal hattıyla su getirdik. Ve şunu da gördük. Pusat Özen Barajı getirdiğimiz suyu olan baraj, o baraj da sos vermeye başladı. Ve biz ilk göreve geldiğimizde radikal bir karar aldık.
Hı hı.
Baktık ki kayıp kaçak oranı yüzde elli üç. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
Altyapıya girmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde altyapıya girdik ve bu sene altyapıda yaptığımız çalışmalar son kırk yılı incelettirdim. Yaptığımız yatırımı maliyet açısından genel bütçenin yüzde sekizmiş yüzde on altıya çıkartmışız. yüzde yüz arttırdık.
Hı hı.
Şehrin içerisinde ana çelik borular vardı, eski borular. Bunlarda kayıp kaçak oranı çok fazlaydı. Bunların yüzde ellisini değiştirdik. Yine kayıp kaçağın yüksek olduğu bölgelere girdik. Buralarda hatlarda değişiklikler yaptık. Eski asbestli borular vardı.
Hı hı.
Bunların bir kısmı erimişti. Kayıp kaçak oranları fazlaydı. Bunları belirlediğimiz mahallelerde değiştirmeye girdik.
Çok sağlıksız. Hı hı.
Ve en önemli yaptığımız çalışmalardan birisi de SCADA sistemi oldu. Şu an SCADA sistemi ile birlikte biz altyapıyı da kontrol ettiğimiz gibi suyu da kaynağından musluğa kadar yönetilebilir bir hale getirmeye başladık.
Evet.
Hatta size şunu söyleyeyim, bir örnek vereyim. kırk tane D M A odası kuracağız. İzole bölge anlamına geliyor. Bunlardan on bir tanesini tamamladık bu sene. on bir taneden şu an bizim saniyede litre olarak karımız elli litre. Bunu yıla vurduğumuz zaman bir buçuk milyon metreküp su tasarrufu sağlar bir hale geldik.
Ne yapıyor?
Şimdi biz önümüzdeki senelerde SCADA sistemini tamamlayacağız. SCADA ile birlikte ne yapıyoruz? Kayıp kaçakları görebiliyoruz.
Son cümlelerinizi rica edeceğim.
Faturalar, evet, e, faturalarla o caddeye, sokağa giren suyu görebiliyoruz. Hı hı. Eğer giren fazla, fatura azsa o bölgeye yoğunlaşıyoruz. Gece dinlemeleri yapıyoruz.
Evet.
Yer üstüne çıkmayan yer altındaki kayıp kaçakları tespit ediyoruz. Biz bütün bunlarla birlikte aslında altyapıyı Yeniliyoruz. Aynı, aynı zamanda teknolojik bir hale getiriyoruz.
Peki.
Ve şunu yapacağız. Türkiye'de iddiamız şu. Barajların seviyesi düşerken Sivas'ta biz barajların seviyesini yükseltir bir hale getireceğiz.
Artırmayı hedefliyorsunuz. Evet, su yönetimi çok önemli bir konu. Önümüzdeki yıllarda gerçekten daha da çok konuşacağımız bir konu. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz Serap Hanım. Çok sağ olun.
Sivas Belediye Başkanı Doktor Adem Uzun'u ağırladık. Devam edelim akşam haberlerine.